Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlkem. Bugün bir terapi günüme beraber eşlik edeceğiz. Terapi günleri biraz garip hissediyorum açıkçası. Şöyle garip hissediyorum. Mesela sabah normal uyanıyorsam uyanmak istemiyorum. Terapi saatine kadar hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bugün kitap bile en fazla beş sayfa falan okuyabilmişimdir. Yani işte işlerim var, onları halletmek için hevesli değilim. Sadece bütün enerjimi sanki o terapi odasına saklıyormuşum gibi hissediyorum. Ve belki de her, her insan böyledir, bilmiyorum bunu. O yüzden biraz ım, tuhaf durumdayım. Terapiye gitmeden önce de genelde daha süslü oluyorum. <laughs> Bilmiyorum, bu da bilinçaltındaki başka bir şeyle ilgili herhalde. Bir fikrim yok. O yüzden terapiye gitmeden önce bana eşlik etmeniz için bir vlog açtım. Ben teşekkür ederim beni izlediğiniz için.
Kötü kokulara neden olabilir. Persil jel hızla çözünerek kumaşın ve makinenin derinliklerine.
Zaten sürmüştüm az önce. Bunu yeni sipariş ettim. Alışverişimi de göstereceğim bugün. Bakar mısınız yüzüme nasıl aydınlattığına ve iyi geldiğine? Ben e, yazdan önce bunları bunu kullanıyordum ve bir süre nedense almamışım bittikten sonra. Cildimin ihtiyacı olan şeyin bu olduğunu fark ettim. Cildim parlıyor resmen. Bunu da sipariş ettim. Missha'nın e, B B C o B B C mi C C C mi bu? Hep aynı şeyi yaşıyorum. Şu paket. İnanılmaz güzel ya. Yenisini de sipariş ettim. Onu da bekliyorum. Ben zaten fondöten kullanan biri değilim. Çünkü fondöteni çıkarmak daha zor. O yüzden bu beni bayağı iyi götürüyor ya. Bence benim göz altlarımdan çok göz kapaklarımda bir renk problemi var. Çünkü göz kapaklarımı sürünce yüzüm daha aydınlık ve güzel görünüyor gibi sanki. Bilemedim.
Ay makyajımı e, normalde rimel sürmem gerekiyor. <laughs> Ama sürmeyeceğim çünkü ben bir tane rimel aldım. Nerede o rimel? Ha. Neydi bu bunun ismi? Beaulis'in Fake diye kahverengi bir rimeli. Ee, inanılmaz güzel duruyor bu arada. Bir sıkıntı yok. Fakat bu rimeli kullandıktan sonra bende iki kere arpacık çıktı. Ee, ve temizledikten sonra da normal hani miseler suyla temizliyorum. Daha sonra yüz yıkama jeliyle falan filan hani eksiksiz temizliyorum. Fakat gözümde sürekli bir batma, bir kaşınma gibi bir şey oluyor. O yüzden bir süre bunu kullanmayacağım. Bunu kullandıktan sonra tekrar çıkarsa ya da bunu bugün kullanayım, tekrar çıkarsa bir daha kullanmayayım. Emin değilim yani. Şimdi gidip maskarayı da şey atmak istemiyorum. Ama bugün ağlarım. Ağlayınca da gerçekten kararlılık seviyem bu. <laughs> Sinirlerim bozuluyor. O zaman evet, suda çıkmayan maskaram var. Ben bugün onu kullanayım. Çünkü ağlarsam sıkıntı olur. Bu neymiş? Bu Flormar'ın bir maskarası. Çok az kalmış içinde bu arada. Ama bunu kullanayım. Ağlarsam da akmaz en azından. Eve insan gibi dönerim. Şimdi dudak kremi. Beni en çok değiştiren şeylerden biri de kesinlikle dudak kalemi bence. Ay, şurada ışık daha iyiymiş ya. Garip bir şekilde dudakların çizgisi olmadığı için aslında dudaklarım daha büyükken daha küçük görünüyor ve beni biraz üzüyor. Gerçi büyük dudaklı olmak zorunda değiliz. Ee, biraz bu Kiss Me'lerden süreceğim. Neydi? Bu da Flormar'ın. Çok değil ama. Biraz da gloss. Terapi için hazırım. <laughs> Makyajım şöyle oldu. Saçımı da bir çıkmadan düzenlerim. Sade. İnsan gibi görünüyorum. Ne giyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, şu anki psikolojim ne istiyor onu da bilmiyorum. <laughs> O yüzden giyinirken görüşürüz. Bir açtığımı sanmıştım, açmamışım. Saçımı yapmaya başladım. Bakalım nasıl ortaya çıkacak bir şeyler. Kurdele falan aldım birkaç tane. Göreceğiz bakalım.
Dündar yazıyorsa, söylüyorsa, hani siz de beni tanıyorsunuz.
Ya! Çok tatlı oldu.
Ee,
Biraz tabii sokağa çıkmak için iddialı bir saç. Ama bana ne, çok da umurumda değil açıkçası.
Selam. Örgülerimi değiştirdim. Bence tatlı oldu. Biraz evet ilkokul yirmi üç Nisan müsameresine çıkacak gibiyim ama neyse yirmi üç Nisan az kaldı zaten. Ay ben çok sevdim. Böyle yayarak konuşunca ne kadar sinir bozucu oluyorum. Ne kadar kaldı süremiz? Yaklaşık yirmi dakika sonra, yok yarım saat kalamış. Bir on dakikaya falan çıkarım. Geç kalmam. Zaten yanıma kitap aldım. Ee, belki gidince erken gitmiş olursam kitap okurum. Kitabı da yanıma aldım çünkü kitabım şey, e, Dağınık Zihinler diye bir kitap okuyorum. Tamamen D E P'le alakalı. Hatta yazar da D E P, iki, çok, iki erkek çocuğu da D E P'li. Bundan bahsediyor işte e, sosyolojik sebeplerinden, genetik faktörlerin sebeplerinden, neler yapabiliriz, nasıl davranmalıyız ya da nasıl düşünürler falan, onlardan bahsediyor. Onu da yanıma aldım. Çünkü altını çizdiğim bazı yerler var. O yerleri de biraz okurum ya da danışırım diye düşündüm. Bakalım nasıl geçecek. İnşallah diye ağlayarak açmam yayını. Bir de tripod aldım. Bir de üzere. Çok mutluyum. O yüzden temizlik videolarına devam edebilirim ve birkaç video fikrim falan da var. Bu arada Instagram'a da video atmaya başladım. Beni takip etmek isterseniz şurada ufacık bir kutucuk koyacağım. Orada da bir şeyler çekmeye çalışıyorum ama tek bir telefonla onu bunu şunu bunu çekmek o kadar zor oluyor ki inanamazsınız. O yüzden böyle konu belirleyip bir dik bir yatay çekmeye çalışıyorum falan. Beynim patlayacak noktaya geldi. TikTok'um da var ama çok az kullanıyorum. Yani çok şey gibiyim ben açıkçası. Bu telefonu çözmeye çalışan yaşlı amcalar var ya, <laughs> dayılar. Onlar gibiyim. TikTok asla çözemiyorum. O yüzden Instagram'a ne çektiysem TikTok'a da onu atıyorum. Onu da şuraya bir yere koyabilirim. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Bugün birlikteyiz ve çekmek mi istediğiniz videolar varsa onları da söyleyeyim. Kaç yorum gördüm. Yorumlar gelmeye başlamış. Çok mutlu oluyorum. Kombin videoları falan e, demiş birileri. Evet, kombin videosu falan da yapabiliriz ama şimdi şöyle bir şey. Benim ruh halime göre de tarzım biraz değişiyor. Tek sevmediğim şey desenli kıyafet. Yani hiçbir desen, çiçek deseni bir elbisem falan vardı öyle söyleyeyim. Onu bile çok az giy, yani hiç hayatımda iki kere falan giymişimdir. Yani renkli giyinebilirim. Değişik kombinler yapabiliriz aslında. Bunu da bir düşüneyim. Ve şey sıkıntı. Şu an güneş güzel geliyor bu arada. Onda bir sıkıntı yok ama uzaktan çekmelerde güneşle ilgili bir problem var. Onun için güzel güneş alan bir evimin bir bölgesini düşünebilirim. Ya da uygun, düş, bir odam, güzel güneş olan evimin bir odasını ayırabilirim bunun için. Ya da bahçede çekim falan yapabilirim diye düşündüm. Konuyu da beraber konuşalım bence aşağıda. Belki bir karara bağlarız. Ne dersiniz? Kombinim de böyle. Aşağı ya da yani ayaklarımı da bu yüksek konversler var ya, onlardan giyeceğim. Şöyle tatlı bir kombin oldu. Hava da güzel zaten diye düşünüyorum. Nasıl sizce? Ay, yine geç kaldım. Şaşırdım. Asla.
Her yeri toplamam lazım ama çok yorgunum ve enerjim yok. Size bir şey getirmedim. Kendime kahve aldım. Bir dakika. Çok yoruldum bugün ya. Yani büyük ihtimalle <laughs> terapide hiç susmadığım için falan olabilir. İnanılmaz bitik hissediyorum kendimi ya. Böyle videoyu açtım, konuşayım, bir şeyler anlatayım, bir şeyler hakkında konuşalım falan diye düşündüm. Ama inanılmaz enerjim yok ya. Kahve aldım. Kahve enerjimi toplar diye düşünüyorum. Toplayınca yine aranıza geri döneceğim. Ay sesim de gitti. İnşallah toplar. Hmm. Terapiye başladığımdan beri hayatımda çok fazla şey değişti. Yani medikal yardımların dışında, ilaçların dışında düşünme şeklimin değiştiğini fark ediyorum. Son zamanlarda özellikle. Her terapiden <laughs> çıktığımda da böyle oluyorum. Şöyle saatlerce uzağa bakıp hiçbir şey düşünmeden ve hiçbir şey konuşmadan durmak istiyorum. Aslında yapabilirim. Niye yapmıyorum? <laughs> Şu an konuşamayacağım galiba. Terapi bende kafamda oluşturduğum bazı sorunların aslında davranışlarımla çözebileceğimi gösterdi. Yani çok kıskanç biriyken normal, çok kıskanç olduğumu zannediyordum. Kıskanç olmamın altında başka şeylerin yattığını, mutsuz olmamın altında kendimi sevmekle ilgili bir takım problemler yaşadığımı fark ettirdi. Ben çok düşünüyorum. Yani bugün terapide de konuştuk terapistimle. Ne zaman araştırmayı, ne zaman sorgulamayı bırakırsın sence dedi. Bir şeyleri sorgulamayı bırakmak çok zor benim için. Sürekli her şeyin mükemmel olana kadar, her şeyi mükemmelleştirene kadar sorguluyorum ve Bu kadar yorucu bir şey ki ve bunun semptomların hepsinin aslında D E B'le ilgili olduğunu bilmek bir noktada bana huzur verirken bir noktada da hüzün veriyor. <laughs> Yani huzur veriyor çünkü bunların altında bir sebebin yattığını, benim gibi olan insanların olabileceğini düşünüyorum. Ve bunu halledebileceğim. Hüzün yatmasının sebebi de normal doğabilirdim. Daha kolay bir hayatım olabilirdi. Bunları düşündüğüm zamanlar da oluyor tabii ki. Bunları düşününce duygulanıyorum ve <laughs> böyle oldu diyorum ya. Böyle olması gerektiği için böyle oldu. Daha fazla sorgulama İlkem diyorum kendime. Öyle işte. Hello. Montajdan geliyorum size. Videoyu bitirmeyi unutmuşum. Dün terapiden döndükten sonra biraz konuşabildik. Aslında daha çok konuşmak istediğim şeyler vardı. Anlatmak istiyordum. Ne oldu bugün, bana ne kattı ya da genel olarak terapi bana neler katabiliyor falan diye. Ama enerjim yoktu ya. Çok konuştum bu sefer terapide. Çok fazla anlattım ve ne anlattığım konusunda gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani kafam o an, kafamı orada bırakıyorum ve geri almıyorum yani, öyle söyleyeyim. Ama şu an keyfim yerinde. Ee, bir sıkıntı yok. <laughs> Yani benim olan, ayda bir olan o günümdü. Yani o günüme eşlik ettiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir şeyler çekip bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Ne kadar oluyor, ne kadar olmuyor bilmiyorum. Ama sizi seviyorum. Siz benim birçok insana anlatamayacağım ya da beni anlamayacağını düşündüğüm şeylere eşlik eden arkadaşlarımsınız. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.